Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Videoya başlayalım dedim. Dün işte bunları biraz dışarıda gezdirdim, yemeklerini falan yaptım. Bir asma vardı, onu bitiremedik geçen videoda, onu bitirelim. Yani bitti de ben size göstereyim onu bu videoda. Güvercin yavrularımızı gösterelim. Yapacağımız işleri yapalım. Zamanda kaybetmeyelim. Hadi başlayalım videoya. Biraz dinlenelim dedik. Şunları saldım. Daha yumurtlamamışlar, az önce baktım da. Saldım şöyle. Gümüş zaten artık dışarıda biliyorsunuz. Gümüş de dışarıda gezsin. Gümüşten korkuyorlar da gümüş bir şey yapmıyor. Bunlar da gezsin, biraz yeşillik yesin ki yumurtlasınlar artık. Yavrularını alalım. Bahar oldu, daha hiç yumurtlamadılar. Aslan zaten orada şunları gözüne kestirmiş. Ama tel var. Yoksa yer. Daha önce yediği gibi. Neyse şimdi size gösterebilirsem bir güvercin yavrularını göstereyim. Bir de dün bir, bir önceki videoda yaptığımız asma vardı. O asmayı göstereyim size. İdarelik bir şeydi zaten. Delirdi yine. Hadi gidelim şimdi. Buranın asmasını bitirdik. Şöyle idarelik bir asma yaptım. Gördüğünüz gibi üç tane dikme attım. Dikmelerin üstüne odunları attım. Şöyle oturur vaziyette göstereyim size. Şöyle güzel bir asma oldu. Bu üzüm de güzel. Kalın köklü. Civaları mağları atmış zaten. Bunlar da güzelce filizlensinler. Üstüne iyice yayarız. Bugünkü de buraya kepçeyle getirdik ki içine bir şeyler dikeriz. Gül mü bir şey falan, çiçek ekeriz. Peyzaj güzel olsun. Neyse devam edelim. Şimdi size güvercin yavrularını göstereyim. Üç günlük oldular bugün. Yeni çıkan dört tanesi. Pulluğu niye oraya koydunuz derseniz taşımamız gerekiyor bir yere, o yüzden götürdük. Romok'la birlikte gideceği için taşıdık. Şimdi şöyle göstereyim hemen. Bismillah. Bakın. İki tanesi şu köşede. Hemen göstereceğim size.
Bakın. Orada hareket ediyor, görüyorsunuz. <laughs> Anası biraz da hareket ederse. Heh, gördüğünüz gibi iki tanesi orada. Maşallah büyümüşler. Günden güne de büyüyorlar. Zaten iki tane burada bir çift yatıyor. Şurada bir tane kuşumuz yatıyor. Ondan sonra şurada iki tane yumurta var. Çıkımlar çok güzel yani. Çıkımlarda bir sıkıntımız yok. İnşallah şu bundan sonra açmıyor fazla. Şu yavrular üşümesin. İnemiyorlar hayvanlar. Diğer ikisi de şurada. Şunun altında. O da çıkarır inşallah. Biraz hareket etse göstereceğim size. Hareket nasıl ettireyim? Şöyle açalım. Vallahi hiç çıkmıyor çıkmıyor dedik. Sonradan bir çıktı. Bereketlendi. Şu zaten bizim yavrumuz biliyorsunuz. Ortadaki. Anası babası da o üstteki gözü çakarlıyla bu göğsü güllü dişimiz yine yumurtladı. Yine yattılar. Maşallah güzel bir çift. Bakın şunu da şöyle göstereyim size. Yavruları. Heh, bakın. Orada iki tane. Bunlar da böyle. Ama şu şeyi kaldırmayı düşünüyorum. Şu büyük yavruyu kaldırmayı düşünüyorum. Çünkü büyük yavru arıza teşkil ediyor. Eziyor hayvanları. Onları kaldıracağız. Yumurtası orada çiftin. Bunlar böyle. Göstermiş olayım size. Videomuza devam edelim sonra. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda dal kuruması, uyuz, zehir ilacını atıyoruz kayısılarımıza, meyve ağaçlarımıza. Bunların dallarının kurumasını önlememiz için, ağaçların yaşlanmasını önlememiz için bu ilacı atıyoruz. Aynı zamanda böcek, uyuz yapan böceklerin de ilacı oluyor bu. Bunları attığımız sürece ağaçlarımızda dal kurumasını önlemiş oluyoruz. Bu şekilde hepsini atıyoruz iyice aldırarak. Daha sonra ben tekrar videoyu başlatıp daha açıklayıcı bir video çekerim. Şimdi bunu devam edelim, işimizi bitirelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bitti bahçemiz. Son ağaçları yapıyoruz şimdi. Ağaçların üst dallarındaki kuruluk, manolya gibi hastalıkların önlenmesinin ilacı bu. Attığımız. Şöyle küçük bir tonluk depomuz var. Onunla atıyoruz. Hem meyvelere falan hem kayısı ağaçlarımıza hepsine atımını bitirdik.
Yine birazdan devam edelim. Kayısılarımızın hepsi normalde yandı arkadaşlar. Meyve yok. Soğuktan dolayı yandı. Eksi beş ile eksi yedi arası bir soğukluğa düştü. Hiç meyvesi kalmadı yani üstünde ama biz bunu ağacın sağlığı için atıyoruz. Yoksa normalde bu dönemde bizim beş tane ilaç atmamız gerekiyordu. Çiçeği, çili, kabuklu biti falan filan. beş çeşit ilacımız vardı. Ama şeylerden dolayı, bu dondan dolayı hiç meyve kalmadı. Sadece elma ile armut kaldı. Diğer hepsi yandı. Hayırlısı diyelim, bakalım nasip de yokmuş. İlacımız da bitti şimdi. Artık yapacak bir şey kalmadı. Yani bunları atımından sonra işte ağacın gelişimi için bakacağız artık. Seneye meyve, güzel meyve vermesi için. Başka da yapabileceğimiz bir şey yok. Devam edelim. Bitmiştir. Şimdi saralım. Bu şekilde işlem bitti. İlaçlamamız bitti arkadaşlar. Geçmiş olsun. Şu an gözüküyor mü bilmiyorum da yüzümüz masmavi oldu ilaçtan. Şöyle bu tonluk bir altı yüz litre. Tonluk değil pardon, yanlış söyledim. altı yüz litrelik bir depo. Bahçemize yetiyor. Biter biter dedik, bitmedi. üç tur attık ilacı. Şimdi de elimizi yüzümüzü yıkayalım. Daha sonra tavuklarımızı salarız. Diğer işlerimizi yaparız. Devam edelim. Evet arkadaşlar, dün tavukları dışarı çıkardım. Yukarı aldığımız tavukları. Bugün de bir karar aldım. Bu horozu yukarı kapatacağım. Sarıyı aşağı indireceğim. Sarı gezsin biraz. Çünkü bayağıdır sarı kapalı. Yer değiştirme yapalım. Bugün de hava çok sıcak. Tavuklar da bunalmışlar hayvanları. Görüyorsunuz yatıştalar. Dediğim gibi şunların yerini değiştireyim. Ben videoyu açayım şimdi tekrar. Şöyle açtım kapağını, kendi insin diye ben çıkmayacağım, çıkmayayım dedim. Bu sefer biri bir de aşağıdan dikleniyor, biri yukarıdan dikleniyor. Ya çıkacak ya o inecek. Bir bakalım ne olacak. Alttaki de artistlik yapıyor. Neyse, indiği zaman ben başlatayım. Biz de o sırada güllerimizi sulayalım dedik arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi açtık. Sularını içsinler, sulansınlar. Hava sıcak. Hayvanların yaprağı buruşmaya başladı. Güzelce sularını içtikten sonra zaten kapatırız. Şu tekerlektekileri de suyunu verdim.
Burada böyle aksın arada. Bu da aradan çıkmış olur. Akşama doğru yaklaştı saatler. Biz de biraz yeşil soğan ettik iftar için. Zaten kartlaşmaya başlamışlar. Şöyle ucundaki çiçeklerinden görüyorsunuz. Şimdi birazdan size iki tane yeni yavru göstereceğim. Yeni çıkmışlar. Hemen oraya geçelim. Şimdi arkadaşlar bu üzümümüze bir asma yapmıştık, hatırlarsınız. Onun önüne böyle bir taş duvar yaptım ki onu rahatça sulayabilelim. Sulayamıyorduk. Şuranın toprağını biraz öne ittim. Taşları destekledim. Şimdi bura boşta kaldığı için el arabasıyla şuradan toprak götürüyor. Burayı dolduracağız. Bayağı da bir toprak gidecek. Ama iftar az kaldığı için daha şu el arabayı dökeceğiz. Daha sonra size bir güvercin yavrularını göstereyim. Videoyu bitirelim. Hadi bakalım. Bakın arkadaşlar, o da yeni çıkan civcivimiz. Yumurta bir günlük ya da iki günlük. Şuradakiler zaten büyüdüler. Maşallah. Onlar beş altı günlük. Şu da yavrumuz en soldaki. Bu üstteki gözü çakmaklıyla yanındaki göğsü güllünün yavrusu. Biliyorsunuz zaten. Maşallah. Onun kanadının, ikisinin de kanadında siyah var. Bunlar galiba siyah baş falan olurlar diye düşünüyorum. Bir de alta bakalım, alt ne durumda. Ama şu süt beyaz galiba. Hadi alta geçelim. Şuradakinin altını tam göremiyorum ama yavru var gibi. Bilmiyorum, bakalım. Şunun yavruları zaten iki taneydi biliyorsunuz. Şu üstteki kürenle onun yavrusu. Şu ne durumda onu bilmiyorum. Ona bir bakalım. Geçelim kısım. Yok, onun yumurtalar hala aynı. Orada yatsın. Durum böyle. Videoyu bıldırcınlarla bitirelim. Durumları iyi ama yumurta yok hala. Yani neden olduğunu ben de bilmiyorum. Belki daha zamanı gelmemiştir. Olabilir. Onun dışında da şu an hiçbir sıkıntı yok. Devam ediyoruz aynı şekilde. İftara az kaldı. Videoyu bitirelim. Biz de yorulduk artık. Abone olup beğenmeyi unutmayın videolara. Destek olmak için. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.